Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere yıldızlı kolye nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Yaz için biraz hazırlık yapayım dedim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bence yapımı kesinlikle kolay. Dikkatli izlerseniz hepinizin yapabileceği bir model. Şimdi hızlıca videomuzu başlatalım ve bu güzel kolyemiz nasıl yapılıyormuş görelim. Bu çalışmamızda arkadaşlar şöyle biraz iri boncuk kullanıyorum ve dört numarada kristalimiz var. Halkamız, papağanımız, Naybond'un boncuk ipini kullanıyorum. İğnem var, makasım ve çakmağım var. Başlarken arkadaşlar bir kristal alacağım, bir boncuk, bir kristal, bir boncuk. Toplamda beş kristal, beş kum boncuk olacak. Boncuklarımı ipimin aşağısına doğru çektim. Sonra aşağıdan yukarıya doğru arasından geçip bir halka oluşturacağım. Bu şekilde arkadaşlar yuvarlağım oluştu. Şimdi bir iki boncuk ilerleyeceğim. İpim kum boncuktan çıkmış oldu. Şimdi sekiz tane yine boncuğumu alıyorum. Boncuklarımı ipimin aşağısına doğru alıyorum. Hemen bakın ipimin önünde kristalim var. Onu atlıyorum. Diğer kum boncuktan çıkıyorum. Tekrar sekiz tane kum boncuk alıyorum. Yine arkadaşlar önümdeki kristali atlayıp kum boncuktan çıkıyorum. Bu halkayı bu şekilde tamamlıyorum.
Son boncuğumu da ekledikten sonra arkadaşlar bakın kum boncuktan ipim çıkmış oldu. Şimdi dört tane boncuk ilerleyeceğim. Buradaki boncukla beraber toplamda beş tane olmuş olacak. Bu noktada bir tane daha boncuk alıyorum arkadaşlar. Tekrar aşağıya doğru beş boncuktan iniyorum. Tekrar dört boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. Yine boncuğumu aldım. Bu defa beş boncuktan aşağıya doğru iniyorum. Bu noktada arkadaşlar kum boncukların arasından geçiyorum. Yıldızımın tepesine geliyorum.
dört kum boncuk, bir kristal, yine dört kum boncuk alıyorum. Sonrasında arkadaşlar ipimin bakın çıktığı boncuğun gerisinden tekrar iğnemle geçiyorum. Sonrasında arkadaşlar boncuklarımın arasından yürüteceğim ipimi. Bakın bu noktada şuradaki boncuğu almadan bağlantı boncuğunu atlıyorum. Bir sonraki boncuktan iğnemle tekrar geçiyorum kristale kadar. Kristalimin de arasından geçtikten sonra kum boncukla devam ediyorum. Bir kum boncuk, bir kristal, bir kum, yine dört tane olacak şekilde iğnemi diziyorum. Bakın toplamda dört tane kristal boncuk, beş tane kum boncuk ekledim. Hemen şöyle yukarıya doğru aldığımda burada kristalin arasından geçip yine bir halka oluşturuyorum. Sağlamlaştırmak için arkadaşlar tekrar bu boncukların arasından ipimi yürütüyorum. Şimdi arkadaşlar en başta yapmış olduğumuz gibi sekiz tane boncuk alarak yine bu halkayı tamamlıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar ipimi bu noktada yürütüyorum. Şuradaki boncuğa kadar geliyorum.
Diğer yıldızımı yapabilmek için arkadaşlar şöyle ipimle yürüteceğim. Şu noktaya kadar geleceğim ve aynı işlemi tekrarlayacağım. Kolyemiz neredeyse bitti arkadaşlar. Boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz şöyle bir zincirle tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi halkamı ve papağanımı ekleyeceğim. Yıldızlı kolyemizin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı ve bildirim zilini de açmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.